Herkes konuşuyor, tartışmalar sosyal medyada devam ediyor ama gerçek fikirler sokakta ortaya çıkıyor. Biz de bugün vatandaşlarımıza soruyoruz. Nasıl bir siyaset anlayışı görmek isterdiniz?
Valla daha böyle ılımlı olmak isterdik. Daha her şey güzel olsaydı. Yani aylık daha yükselmeden e, yiyecek içecek bile pahalanıyor. Daha yani biz ev aldık mesela, dizemiyoruz. Niye? O kadar ki ekonomik fazla, biz ikinci ele niye gidip alalım? Biz de herkes gibi yeni sıfırdan baştan dizmek istiyoruz. Yani gerçekten olmuyor ki biz bunu yarattık. Biz suçu kendimizde buluyoruz. Başkasından bulmuyorum yani. Bu suç bizim suçumuzdur.
Dürüst. Dürüst bir siyaset istiyorum. Ben zaten İYİ Parti'deyim. Dürüst bir İYİ Parti istiyorum. Derhal seçim istiyoruz. Derhal seçim istiyoruz.
Vallahi her şeyin hür olduğu, herkesin serbest konuştuğu, herkesin fikrini açıkça beyan ettiği bir siyaset isteriz.
Vallahi ülkemizde e, siyasete daha doğru dürüst bir siyasete uğraşamadık. Yani o bizim benim düşüncem şu şekil: gerçek bir siyaset arıyoruz. Yanıltıcı bir siyaset olmaması lazım. Ülkenin gündemini değiştirecek bir siyaset, yanlış bir siyaset olmaması lazım.
Elazığ'da olmasını istemezdim siyasetin. Nasıl bir siyaset? Baştakiler yanlış siyaset, yanlış politika yaptığı sürece ülkenin hali bu. Emekli perişan, halk perişan. Yani yapacak bir şey yok. Söyleyecek çok söz var ama yapacak bir şey yok. Yaşımızdaki yanlış insanlar siyaseti yanlış politikalar yaptığı sürece ülke bu hale gelir.
Değer görüldüğü, kadınların daha çok ön planda tutulduğu, iş hayatında bu kadar ezilmediği, onun dışında eğitim hayatının daha güzel olduğu, insanlar okuduktan sonra sanatın daha ön planda tutulduğu, zanaat işler mesela şu anda daha ön planda. Gençler artık okumak istemiyorlar, kitap okumak istemiyorlar, okula gitmek istemiyorlar. Yani şu an çocuk diyor ki mesela küçük küçük çocuklar geliyor. Ben de bir esnafım şu anda. Mesela gelen on altı on yedi yaşındaki kızların hepsi şunu söylüyor. Abla diyor zaten okuyunca atanamayacağız.
Ee, Türk halkının memleketini ve milletini düşünen, tamamen e, sonuç odaklı, insanlara hizmet kalitesiyle, hizmet aşığıyla çalışan insanlar görmek istiyoruz yani.
Şu ankinden çok farklı bir siyaset anlayışı görmek isterdim. Şu an yani ülkedeki genç nesil olarak herhangi bir e, siyasi parti e, bize hitap etmiyor şu anda.